Hepinize merhaba arkadaşlar. Efeland'e hoş geldiniz. Ben Efe. Evet arkadaşlar, şu an sahuru bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu an saati görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada az önce iki yüz abone olduk. Desteğiniz, desteğiniz için çok teşekkürler. Mutluluktan söyleyemedim şu an bunu. Ve bugün biraz sessiz duracağım çünkü gece herkes uyuyor. Acaba ne yapabilirim sahura kadar? Hadi şimdi onları yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, biraz çocuklara da gelse balonla oynayacağım. Hadi balonla oynayayım. Bakın balonuma. Balonuma bakın. Balonla oynamak süper. Çok eğleniyorum. Evet arkadaşlar. Balonla oynadım. Biraz daha mı oynasam bilmiyorum. İşte gece olduğu için ne yapacağımı bilmiyorum. Saçma sapan şeyler yapıyorum. Biraz şınav mekik mi çeksem diyeceğim ama işte daha yeni duş aldım. Onun için çeksem mi çekmesem bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada size bir de oda vlogu çekeyim dedim. Şimdi çekeceğim. Ve çekiyorum. İşte tam giriş kapısı. Şimdi biz buradan gittik dedim. Bakın lamba anahtarı. Ve ondan sonra böyle bir oda çıkıyor karşınıza. Şurada bir tane koltuk ve üzerinde bir kumanda. Şöyle bir tane yastık. L koltuk. Duvarda bir tane saat var.
Saksıda ekili bir tane çiçek. Ve T V var şurada. Ve o yerdeki balon. Ondan sonracığıma şöyle dönüyoruz ve karşınızda bir tane mutfak. Böyle gezerken buzdolabı var işte kapının. Sonra karşısında şöyle bir masa var ve ortasında da çiçekler. Biz isterseniz direkt şöyle gidelim. Ve bir tane saksı. Şurada malzemeler ve burada da bir cüce var. Şöyle bulaşıklar duruyor. Duvar mozaikten. Şöyle. Şurada da şöyle. Bu arada arkadaşlar sokağa çıkma yasağı da bitti. Ve ben niye böyle yerde yatıyorum? Neyse, böyle şey yapmak keyifli. Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Onun için şu an şınav çekeceğim. Gerçi yeni duş aldım ama neyse. Durun, tam gözükmüyorum. Hı. Evet arkadaşlar, şu an şınav çekeceğim ve çekmeye başlayalım. üç, dört, beş, altı. Galiba yanlış saymadıysam on tane çektim. Bir tane daha on çekeceğim. Acaba yumruklarla çekince nasıl oluyor? Yumruklarla zor ya da az önce çektiğim için kolay olmuyor. Ya yeni duş aldım, inşallah terlemem ya. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'a girdim. Kutu açılımı yapacağım. Hadi kutu açılımı yapalım. beş kutu biriktirdim. Büyük kutu. Altın çıktı on iki. Koldu yükselttik birazcık. Hatta yükselmedi. Yükselmesine az kaldı. Nita yükselecek dedim. Yükselmedi. Bir tane daha açalım. Tamamdır. Tekrardan açalım. Hadi güzel bir şey ver. İnşallah karakter çıkar.
O üç elmas kazandık. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Yani bugünlük de bu kadar. Sahuru bekliyorum şu an. Daha sahura iki saat falan var. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı ve ayrıca kanalıma abone değilseniz alt köşeden kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.